Yeter artık seviyordun yar, beni sevmek hayat ne yapardı yar, beni sevmek haramsa eğer yar, beni çoktan çok sevmiştim yar. Yeter artık seviyordum yar, beni sevmek haramsa eğer yar, beni sevmek ölüm gibidir yar, beni senden ayırmayın beni yar. Susma yeter artık lan, beni de isyana boğutma beni ya. Beni herkese de unutma da, benim sevdam bana yeterdi yar. Herkes duysun yine bu raplerde de ağlar mıyım, susmam yine de yar. Hayırsızım bugün de sana da bu şarkılarımı her güne besteledim. Yetmedi mi be sana, yeter mi? Yeter artık senin de boğmadım yeter de, sevda bana yetmezdi söyleyin yine. Yaptığım raplerde hakkını da vermiyorsun be güzelim sensiz diye de. Can yaktım be, evet senin can yaktım, Urfa şahidim, seni unutamadım yine. Bu raplerde ağlıyorsam eğer senin uğruna, senin uğruna. Bu raplerde ağlıyorsam sana ne, sana ne, bana ne. Herkes duysun yine bu sevda biter miydi, bitmezdi ya. Hayatsızım bu gece da sevda tükenmez ama sevda bitmezdi. Aşkına lanet olsun yine bakın bu raplerde ağlıyorum yine bakın. Sizlerdeyim yine bu raplerdeyim yine isyana boğuldum bu raplerdeyim. Ağlıyorsam sana ne be, bana ne, senin de uğruna bitse de yapmazdım bu parçamı, ağlar mıydım? Herkes duysun yine bu raplerde de ağlıyorum ben, susmadım bu raplerde. Seviyorum seni eğer de Şanlıurfa'ya akırdım bir kere de. Ne olur gel sevdiğimi de dön bana, dön bana, dön bana. Dönemezsin ki zaten, döndüğün zaten bir şey de diyemem ki. Sevda, sevdam bana yeter, bana bana. Ben Allah'ına kadar Urfalıyız be. Biz sevdik mi? Ha, Allah'ına kadar severiz. Biz Urfalıyız. Biz sevdik mi Allah'ına kadar severiz. Ha, biz sevdadan da kaçmayız tabii. Bütün adına yıllarca şarkılar düzenledim. Yine olmadı. Ben seni çok sevmiştim. Belki de ölmüştüm. Bilmiyorum. Hasretten yalan söyler miydim ama hep şarkılardan, şiirlerden sana anlatıyorum. Seni çok seviyorum. Bilmiyorum. Belki de yakında ölürüm. Belki de sonsuzluğa uğurlarım. Ben ya cennetteyim ya da cehennemdeyim bebeğim. Ben seni çok sevmiştim. Unutamadım. Belki de hani hayallerimiz belki olurdu. Ben askerliğimi bitirdim. Askerliğimi bitirdim. Vatan için her şeyimi yaptım. Sen ne yaptın be Çilem? Sen ne yaptın?
Sevdiğini bana söyleme ki ben de senin sevdiğini söylemeyeyim. Aşk herkese tuzak olmuş. Bilmiyorum, belki bu şiirlerde ağlıyorum. Belki de susmuyorum bu raplerde. Ağlattın beni. Susmam. Hayır, susmam da. Ağlar mıyım? Hayır, ağlamam. Sene 2015. Ben isyankar Bela. Arabesk rap. Saygı saygıdan olsun. Yeter ya. Yeter. Yeter. Yeter aga, yeter. Sevmiyorsan bana ne be? Bana ne? Bana ne? Sana ne? Bana ne?